Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki kaza trafiği sekteye uğrattı. Köprüdeki kaza Kavacık istikametinden Topkapı istikametine giden T E M otoyolu köprü çıkışında meydana geldi. Yabancı plakalı tırla iki kamyonun karıştığı zincirleme kazada üç kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kaza nedeniyle Anadolu'dan Avrupa yakasında trafik bir saat kapandı. Beklemekten sıkılan öğrenciler ve vatandaşlar çareyi köprüyü yürüyerek geçmekte buldu. Polis de trafiği rahatlatmak amacıyla tek yönlü açtı.